Yeni bir kitap videosuyla herkese merhaba. İsmim Yağız. Umarım iyisinizdir. Bu videoyu yakın zamanda kaybettiğimiz çok kıymetli Sayın Doğan Cüceloğlu'na ayırmak istedim. Kendisi bu ülke insanına yakinen temas etmiş, bizler gibi çok doğal, Türk insanını anlayan, onların anlayabileceği şekilde yazan, bence çok naif bir, çok kıymetli bir düşünürdü. Kendisi iki bin sekiz yılında bana bir not yazmış kitabının iç kapağına, imzalatmıştım. Hatırlıyorum, o yüzden de anısı için bu videoyu da çekmek istedim. Yağız Öztürk'e bir seminer anısı olarak dostluğumla Doğan Cüceloğlu demiş. yirmi on iki iki bin sekiz tarihinde Savaşçı kitabını imzalamış. O zamanlar okuduğumda çok beğendiğim bir kitaptı. yirmili yaşlarımdaydım. Şimdi Doğan Cüceloğlu'nu hepimiz tanıyoruz. Hepimiz biliyoruz. O annen yok, kimsen yok cümleleri herkese dokunmuştur. Ben ne zaman izlesem annem aklıma gelir. O bir hatırlayalım ne demişti. Ondan sonra da kitaba geçelim, olur mu?
Annem hastalandı ve öldü diyorlar ama o zaman ölüm, ölüm o zaman farkına vardım. Bir daha göremeyeceğim. Eve geldim, babama bakıyorum. Diyorum Allah'ım inşallah babam ölmez. Ve o gün bir şey yapmıştım. Niye böyle yapıyorsun? Ben oğlum dedi, böyle bağırdı. Ben kala kaldım. Ve enteresan bir şekilde çocuk aklımda şuna karar vermişim. Anne yok, kimse yok.
Şimdi Doğan Hoca'nın son kitabı Var mısın da Deniz Bayramoğlu ile yaptığı söyleşi kitabı aslında bu. Nehir Söyleşi kitapları deniyor. Daha bu son bir iki senede okuduğum Nehir Söyleşi kitaplarına baktım. İlber Ortaylı'nın kitabını okumuşum. Bekir Develi ile Hayati İnanç'ın kitabını okumuşum. Zülfü Livaneli'nin de Nehir Söyleşi kitaplarını okumuşum. Çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Ben çok keyif alıyorum söyleşi kitaplarından. Çünkü yeni yazarlarla tanıştırıyorlar bir defa. İşte şunları şunları okuyun, bunlarda böyle fikirler var diyebiliyorlar. Ben belki Doğan Hoca'nın da kitabın sonunda yazdığı şu yazarları okuyabilirsiniz. Belki başka bir videoda anlatabilirim. Kitaba geçelim. Çok fazla lafı uzatmayayım. Hayatın anlamı nedir sorusuyla başlıyor Doğan Hoca kitaba. Hayatın anlamı keşiftir diyor. İnsanın kendi özünü, kendi öz varlığını anlayabilme gayretidir. Bunun için ne yapmak? Gözlemleyen bilincimizi olgunlaştırmamız gerekir diyor. Nedir bu? İşte günün sonunda kendimize bakacağız, kendimizi dinleyeceğiz, anlamaya çalışacağız. İki tip insan var diyor. Bir tanesi içe dönük, daha doğrusu içe tanıklık eden insanlar. Diğerisi dışa tanıklık eden insanlar. İçe tanıklık edenler hep kendi vicdanlarına hesap verirler. Akşam e, kafalarını yastığa koyduğunda e, vicdanı rahat olan uyuyabilen, uyuyabilen insanlar zaten bence çok başarılı insanlardır. Yani öldükten sonra da hakkında iyi insanda denmek de çok büyük başarıdır. İşte kendi vicdanına tabii ki e, hesap verirsen o zaman o e, olgunlaştırmaya sürecine girmiş oluyorsun diyor. Bir de dışa dönük, e, özür dilerim, dışa tanıklık eden kişiler. Onlar da beni kaç kişi follow ediyor, kaç kişi like ediyor gibi e, istatistiklere bakıp Ama buradan maalesef bir şey çıkaramazlar. Yani hayatı keşfedemezler böyle diyor. Birincisi olmak lazım diye ilk, ilk bölümü özet geçebiliriz. Birkaç örnek verelim. Sürekli gün içerisinde yaşadığımız ve fark etmediğimiz. Bazen sıra beklerken dahi başkasının hakkını markette gasp edebiliyoruz, önüne geçiyoruz. Bazen fark etmiyoruz, bazen bilerek yapıyoruz. İşte bir başkasının hakkını gözetebildiğin zaman, buna çok dikkatli bakabildiğin zaman ve özen gösterdiğin zaman o zaman gerçekten yine bu içe tanıklık eden insanlardan biri oluyorsun. Bana kalırsa da bir e, insanın e, öne, çok önemli kriterlerinden bir tanesi adaletli olabilmesi. Çok adaletli olan, adaletli olmaya çalışan birisinden e, yanık bir kötülük göreceğinizi düşünmüyorum açıkçası. Adil olmak, çalışmak çok kıymetli bir şey. Keza dürüst insan da, naif insan da dürüst insandır bu arada. Kitapta hoca bunu da söylüyor. Bunlar çok kişinin kendini keşfinde ona yardım edecek erdemler muhtemelen. Hoca da bunların altını kalın çizgilerle çiziyor. Şimdi ikinci bölüme geçelim. İkinci bölüm insan kendini nasıl geliştirir sorusu. Buna cevap aramış hoca. Bu ilgimi çeken bir cümlesi oldu. Altını çizdim. Diyor ki gelişim sahasına açık olan hobiler, uğraşlar insan gelişimine katkısı olur diyor. Bir an bu kanalı düşündüm. Benim gelişimime katkısı oluyor mu diye. Bence çok oluyor. Çünkü dediğim gibi ben kitapları okurken unutuyordum ve hatırlamıyordum oradaki fikirleri. Ancak kendimi hatırlatmak için video çektikçe ve bunları sizlerle paylaştıkça tabii ki montaj sırasında birçok kez izliyorsunuz videoyu. Bir başka zaman oluyor. Ne, ne, ne söylemiştim diye dönüp bakıyorsunuz, kendi videonuzu izliyorsunuz ve aklınıza nakş oluyor. Ve gerçekten gerçekten ilerlediğinizi, içinizde ilerlediğinizi hissediyorsunuz. Bu çok kıymetli bir his olduğunu düşünüyorum. Keza hoca da bunun altını çizmiş. Ama ben de videoları yaparken bazen zorlanıyorum ya da kitap okurken bazen zorlanıyorum. Yani gereken vakti ayıramıyorum. Bunun için bir e, taktik geliştirdim. Bir kum saati alıyorum yanıma. Yanıma da getirdim, göstereceğim size. Bu bir saatlik bir kum saati. Çeviriyorum kum saatini. Bu dolana kadar, bitene kadar hiçbir şekilde başka bir iş yapmamaya çalışıyorum. E, bir saat bittikten sonra o zaman hani başka bir şeyle uğraşıyorum. Bu bana çok faydası oldu. Size de tavsiye ederim. Edinebilirsiniz bir kum saati kendinize. Doğan Hoca'nın kendisi de her gün yirmi dakika meditasyon yaparmış. Bunu tabii ki aksatmadan her gün yaptığınız zaman kendinizi her gün yirmi dakika gözlemleyince ister istemez belli bir süre sonra içinize nakşoluyor. Bunu kesmemek çok kritik. Güzel bir nehir analojisi var. Bir gölün, bir nehirin kenarında oturduğunuzu düşünün. Önünüzden sandallar geçiyor. Sandallar, düşünceler. Düşüncelere yani sandala binip gittiğinizi fark ettiğiniz anda kendinizi tekrar kıyıya almaya çalışın ve tekrar o Sandalları, düşünceleri. Onlara müdahale etmeden izlediğinizi, kendini gözlemlediğinizi fark edin. Bazen hatta kendinizi gözlemlerken eli maşalı bir eşe, eli maşalı bir evlada rastlayacaksınız kendinizde olarak. E, bunu düzeltmek için de burası bir fırsat alanı, işte o yirmi dakikalık alan. E, bu, bunları takip ederseniz kendinizi daha iyi hissedeceğinizi söylüyor. E, güzel bir teknik bence de meditasyon için. Hatırlarsanız bir başka videoda şey demiştim. E, bir köprünün tepesinden baktığında da aşağıdan arabalara nasıl binip gitmiyorsanız, e, köprüden bakmakta kalırsanız meditasyon da yine gözlemleyen tarafta kalabilir. Sonuç olarak uzatmayayım, duygularınızı anlamak bir gelişim yoludur. Hatta bence birinci yoldur diyebiliriz deyip üçüncü bölüme geçeceğim şimdi. Üçüncü kısımda çevremiz bizi nasıl etkiler sorusuna cevap bulmaya çalışmışlar. Doğan Cüceloğlu ile Deniz Bayramoğlu. Amerika'dan bir örnekle başlamış. Demiş ki yani ben Türkiye'deyken kadınlar ve kızlar, kızlarla ilişki kurmaya çalıştığımda yanlış anlaşılmaya çok müsait bir ortam vardı. İşte ben ne acaba ilişkimi kurmak istiyor gibi düşünebilirdi kız. E bu da beni çekingenliğe götürürdü. Ama Amerika'da öyle mi? Yani yeşil gözlü, sarı saçlı bir sürü kızla bir anda konuşur oldum. O diyor ya ben neymişim ya dedim falan diyor. E, tabii bir baktım ki yani kadın erkek ilişkisinin haricinde insan insana çok gerçek bir ilişki var. Bunu anlamak da bayağı zamanımı aldı diyor. Bugün de Türkiye e, bu konuda e, tabii daha biraz daha ilerlese de hala tabii ki Batı toplumuna göre biraz gerideyiz. Ama benim için de bir kez daha şunu hatırlamak oldu. Yani sadece bir ilişki birisi sizle konuştuğunda ya da siz birisiyle konuştuğunuzda bunu sadece kadın erkek olarak ilişkisi olarak algılamaya hiç gerek yok. Bu gayet insan insana bir ilişki olmalı. Tabii konu çevre kadın erkek ilişkisi olunca cinsellik konusuna dokunmadan geçmemiş Doğan Hoca. E, biyolojik bir ihtiyaç olsa da duyguların zeminini hazırlar diyor ve bilinçli olarak ne yaptığımızın çok farkında olarak bir şey yapmamız gerekir. Dikkatli olmamız gerekir. Çünkü çok ruhların birbirine temas ettiği, tenin tene dokunduğu anda bir başka başkalaşımın yaşandığı bir birlikteliktir diyor. Bana da annem bir başkası, yani karşı cins için o da bir annenin kızı, dikkatli ol oğlum derdi. Benziyor aslında söyledikleri. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir alan, ruhlar incinebilir. E, hassas bölge öyle, hani belki de şeye bir gönderme yapıyor hoca, işte atıyorum dizilerde, filmlerde bir gecelik çok çabuk tüketilen, sadece zevk peşinde koşulan bir ilişki olarak bazen böyle bir tarafı olsa da halbuki böyle değil. Ruhları alıp başka bir seviyeye çıkartan, başka bir yere götüren özen gösterilmesi gereken bir bölüm diyor Doğan Hoca. Kadın erkek ilişkileriyle ilgili ikisinin yapısını anlattığı yerde çok dikkatimi çekti, altını çizdim. Erkek tabii bir odaya girdiğinde hiyerarşiye ilk bakar. Yani kim kimden, kimin neye yetenekleri var, kim oradaki söz sahibi gibi gibi şeylere bakar. Biraz ekipçidir. Çünkü neden? Hani zamanda avlanmadan gelir bu. Ekip olarak avlanılır. Çünkü tek başına avlananlar öldüler. Artık ekip olarak avlanılmaya başladı. Dolayısıyla hiyerarşiye e, özen gösterir. Kadın ise böyle değildir. Yani kadın daha duygusal bağ kurmaya yöneliktir. Çünkü adam biliyor ki e, ava gitti, dönmeyebilir. E, çocuk var. Ben çocuğu kimle büyüteceğim? Çocuğu büyütmek için diğer etraftaki çevreyle bir iletişim, bir bağ kurmam gerekiyor ki çocuk büyüyebilsindir. O yüzden kadın iletişime daha e, yatkındır. İşte eve geldiğinde mesela akşam eşi geldi, kadın da geldi. İşten ikisi de yorgun ama kadının bir sorunu anlatma ihtiyacı, daha detaylı anlatma ihtiyacını erkek daha tek tek cümlelerle cevap verir. Doğası gereği ikisinin de buradan geliyor ama e, dikkat edin, kadını anlayıp e, biraz da onun ayakkabılarını giyerek yürümeye çalışırsak hani belki kelime dağarcığımız o günlük tükenmiş olabilir erkek olarak ama yine de e, ona eşlik edebiliriz. Bu çok kıymetli bir kendinden vermedir e, diyor Doğan Hoca. E, İşte burada kadını anlamak. Kadın da şeye üzülmesin yalnız diyor yani işte erkek neden benimle konuşmuyor, beni sevmiyor mu artık falan, az konuşuyor falan gibi düşünmese o da bunun aslında bir doğal özelliği. Kadının da çok detaylı anlatması da yine kadının doğal özelliği olduğunu birbirimizi anlayabilelim yani diyor. Öyle hemen kestirip atıp tartışmalara işleri götürmeyelim. Bir de tabii ikili ilişkilerde beklentiler e, yoğun bir konu. Valla tüccarlaşan ilişkiler yaşamamak lazım diyor Doğan Hoca. E, tüccarlaşan ne demek? Hani birbirinden sürekli bir beklentin o, sen bunu yaparsan ben bunu yaparım gibi gibi. E, bunları yapmaya hiç gerek yok. İlişkimizin tüccarlaşmadığına dikkat edelim. Buna özen gösterelim. Buna özen göstermek de yine kitabın başına dönüyoruz. Kendimiz üzerine çalışmalıyız. İşte meditasyon yapmalıyız. Gözlemleyen bilincimizi arttırmalıyız. Yani insanoğlu David Eagleman'ın da kitabında e, anlattığı gibi, bu hatta videolar bir videoda var. E, yani baştan böyle tam olarak hayvan gibi yaratılmış bir canlı değildir. Süreç içerisinde beyni gelişir. Hayvan öyle değil ama Yunus doğduğu gibi yüzebilmeyi biliyor. İşte bu tekamül süresinin içerisine mutlaka bunları yerleştirebilmeliyiz ki bu gözlemleyen bilinçle kendimizi olgunlaştırmalıyız ki insan olmaya her geçen gün daha çok yaklaşalım diyebiliriz işin özü Türkçesi. Kitabın diğer bölümlerini size bırakacağım. Hepinize bu videoyu izleme nezaketi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Hocaya da bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı dileyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.